Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size için Uyanış Büyük Selçuklu 30. bölümde neler olacağını derledik. Uyanış Büyük Selçuklu 30. bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Hasan Sabbah ve Batıniler Başol'u tuzağa düşürüp onu kaçırmışlar. Öte yandan büyük bir kumpas kurup Şehlemzar'ı ele geçirmeye başarmışlardı. Diğer taraftan Sencer, Başolu'nun kaçırıldığını ve Livya'nın yaralanmasına sebep olan kişinin Efruz olduğunu, Efruz'un Sabbah'a çalışan kıdemli bir batini olduğunu öğrenmişti. Başulu'yu Batinilerin kaçırdığını anlayan Sencer, Efruz'u yakalamak için Şehlemzar Darüşşifası'na doğru yola koyulmuştu. Başulu'nun Sabbah'ın elinde olduğunu öğrendiklerinde Şehlemzar'ı alamayacaklarını anlayıp Sabbah'ın Başulu'nu serbest bırakmak için istediği Nizar'ın hilatini getirmeye kabul etmek zorunda kalmışlar ve Melikşah'ın huzuruna çıkıp bir bahaneyle Nizar'ın hilatini istemişlerdi. Melikşah ise kısa bir süre sonra Sencer'in gizli yürüttükleri bu harekatı öğrenmiş ve Nizar'ın hilatini vererek Sencerlerden gizli olarak Sabbah'a bir tuzak kurmuş ve sırrın aşikar olma vetiresini bu şekilde başlatmıştı. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Dizimizi sevenler ve hiç bitmesini isteyenler videomuzu beğensin de bir sayımızı bilelim. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.